Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde bel ve boyun fıtıklarının ve bel boyun ağrılarının tedavisinde uygulanan regresyon yöntemini konuşacağız. Acaba regresyon yöntemi nedir? Hangi hastalara uygulanır ve ne tür artılar getirir? Özellikle de yurt dışından gelecek hastalar için bel ve boyun problemi olan bu yöntemin artıları nelerdir? İşte bu konuda bize beyin ve sinir cerrahisi hastalıkları uzmanı operatör doktor Fatih Kırar bilgi verecek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Esra Hanım.
Evet, bugün ben konuğum.
Evet. <laughs>
Size çok da keyifli bir sohbet yapacağımızı düşünüyorum. Sevgili izleyiciler, iletişim bilgilerimiz ekranlarımıza geliyor sorularınız için. Günümüzde tıp teknolojisi hızla gelişiyor ve pek çok yeni tanı tedavi yöntemi çıkıyor. Bunlardan biri de regresyon yöntemi. Regresyon aslında biraz önce yayın önceki sohbetimizde dediniz ki bir üst başlık.
Evet.
Onun altında pek çok yöntem var. Nedir regresyon tedavisi bel ve boyun hastalıkları açısından?
Evet. Teşekkür ediyorum. Gerçekten benim severek anlattığım, severek yaptığım bir tedavi ve bizim de çok katkımız oldu. Hatta öyle söyleyebilirim ki dünyanın pek çok yerinden bu tedaviyle ilgili bizimle irtibata geçen Rusya'dan, Avrupa'dan, Orta Doğu'dan doktorlar var. Yani ne yapıyorsunuz, ne tür bir yöntemdir? Efendim eğitimini almak için çaba sarf eden, gelip giden doktorlar var. Bizim açımızdan, yani ülkemiz adına hakikaten gurur verici bir şey. Ben önce şunu anlatayım samimane. İlk yani bu tür bir tedavinin fikri nasıl doğdu? Önemli şeylerdir bunlar. Çünkü ışık her zaman yanmaz. Bir zamanını bekler. Yaklaşık bundan 7-8 yıl önce bir dahiliyeci doktor arkadaşımın annesi, çok sevdiğim arkadaşımın annesi gelmişti bize. Ama nasıl geliş? İki büklüm. İki büklüm. Hemen MR'larını, muayenelerini falan yaptık. Kocaman bir fıtık patlamış. Kanal tamamen dolmuş, sinirler tamamen sıkışmış ve ameliyat kararı verildi. Tabii biz o zaman eğitim araştırmadayız. Ve bu nedenle tabii ameliyat diyoruz ama kadıncağız da asla ameliyat olmak istemiyor. Diyor ki hayır diyor, ben diyor ameliyat etmeyin, ne yaparsanız yapın. Fizik tedavi doktorlarıyla görüşüyoruz. Fizik tedavi yapalım, arkadaşımız annesi kıvranıyor burada, ne yapacağız? Ondan sonra onlar diyor ki buna fizik tedavi mi olur? Bu kadar büyük bir fıtığa zarar veririz. Dolayısıyla yani dedim ki hani O zaman yatıralım, ağrısını kesmek için mücadele edelim. Derken biz yatırdık ve ağrısı için aklımıza ne geliyorsa, sonuçta biz onun ameliyatlarını yapıyoruz. Ta oraya kadar iniyoruz, dünya gözüyle görüyoruz, siniri görüyoruz, fıtığı görüyoruz. Oraya bir vesilelerle ulaşarak efendim dünyada neler yapılıyormuş onlardan da bir kombin yaparak bir tedavi uyguladık. İkinci gün rahatladı. Ağrıları rahatladı, kesildi vesaire. Çok güzel. Taburculuğumuzu yaptık. Ondan sonra aradan bir ay geçti. Tabii sürekli soruyorum ben, annemiz nasıl, annemiz nasıl? Aradan bir ay geçti. Dedim ki gelsin bir MR çekelim. Bir MR çektik, fıtık yok. Şimdi bu aşamadan sonra insan kendini sorguluyor. Bilim böyle gelişir. Aynaya bakıp kendinizi sorgulamazsanız 10 yılda aynı işi de yapmaya devam edersiniz. Ve siz 10 yıl önceki tarihte tarih olur gidersiniz. Dolayısıyla biz sürekli sorgulayan, sürekli yaptığımız işi çek eden bir yapıya sahibiz. Bu nihayetinde bize de bunun ilhamları veriliyor. Nihayetinde bunun karşılığını alıyoruz. Dolayısıyla böyle bir süreçten sonra ben yaptığımız bütün ameliyatlarda öncesinde hep sorguladım. Acaba ameliyatsız kurtarabilir miyiz? Ve dünyada da bununla ilgili yayınlar var. Spontan regresyon diye bir şey var. Yani kendiliğinden gerilemesi diye bir şey var fıtıkların. Yani nadir görülüyor, yazı olmuş bunlar ama görülüyor. Dolayısıyla demek ki vücudun doğal yapılarında bu enerjiler var. Bunları biz algıladık, bunları keşfettik ve bunun üzerine çalışmalarımızı sürdürdük. 4 ana başlıkta oluşuyor bu. Birincisi, fıtık dediğimiz şey, eklemin, fıtık dediğimiz şey omurganın iki görevi var. Birincisi şu yapısıyla, yani omurga, disk, omurga. Bu yapısıyla ve bu 33 tane var. Omurga yapısıyla vücudu ayağa dikmek ve 360 derece hareket kabiliyeti sağlamak. Ancak hareket kabiliyeti yapması gereken, vermesi gereken diskler fazla basınca maruz kaldıklarında içerisinde ikinci görevi olan vücudun hareketini sağlayan ana sinir, ana elektrik hattını taşıyor. Aslında elektrik hattı omurganın içerisinde. Beyinde üretilen elektrik ana kabloyla omurganın içerisinde kendine ait kanalla kalçaya kadar uzanır ve bu seyir sırasında sağlı sollu küçük kablolar vererek vücudun en ücra köşesine kadar gider. Yani bir şehir şebekesi gibidir. O şebekenin ana kolonu, ana siniri omurganın içerisindedir. Yani iki görevi, destek ve hareket. İkincisi de enerjiyi taşımak. Neyle? Bu içindeki sinirle.
Sinirle.
Eğer bu disk dediğimiz konu bu eklemlerde, yani fıtık dediğimiz konu bu disklerde bir kayma meydana gelirse, kanala doğru bir kayma meydana gelirse ve burada siniri altına alır, sıkıştırır. Kapıya parmağınız nasıl sıkışır? O vaziyette bir sıkışma gerçekleştirir. Bel fıtığı tedavisi aslında sinir kurtarma tedavisi olmalıdır. Hangi tedaviyi koyarsak koyalım buraya. Siniri gerçekten kurtarmayan tedavi gerçek fıtık tedavisi değildir.
Ağrı kesmek önemli. Çünkü bu sinir sıkıştığı zaman bize ağrı ile geliyor. Dolayısıyla regresyon başlığı altında birinci konu elbette ağrıyı kesmek. En önemli şey bu. Ancak sadece ağrıyı kesmek çözüm değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Ağrının sebebi bu sıkışan sinirin ödem yapması ve sıkıştığı yerde beni kurtar çığlığıdır. Dolayısıyla ağrıya yönelik, ağrı kesmeye yönelik muhtelif tedaviler uyguluyoruz. Yani iğneyle biz bu bölgede ağrı odakları var. Ağrı odaklarına girerek oraya yaptığımız bir enjeksiyonla, epidural enjeksiyon ya da transforaminal enjeksiyon gibi özel enjeksiyonla ağrıya yönelik tedavilerimizi gerçekleştiriyoruz. Beraberinde bu bölgede buranın ağrısını vücuda, beyne ileten ince kılcal damar dedikleri sinir damarları var, sinir yapıları var. Bu ince kılcal sinir yapıları da bizim radyofrekans ya da başka kullandığımız yöntemler de var. Muhtelif yöntemlerle o tetik noktalar bulunarak, yani o sinir noktaları, ağrıyı götüren sinir noktaları bulunarak oraya uyguladığımız 5 dakikalık ağrı kesme yöntemleriyle buradaki ağrıyı kesiyoruz. Ama bu tedavinin aslı değil. Regresyon başlığı altında ağrıya yönelik yaptığımız işlemler. Ağrıyı kesmek zorundayız. Çünkü ağrıyla geliyor, günlük yaşantısını ağrıyla sürdüremez. Asıl tedavi bizim açımızdan siniri kurtarma operasyonu, hasta böyle uzanıyor. Lokal anestezi yapıyoruz bel kısmına ve buradan incecik kıl gibi iğnelerle fıtığın olduğu noktaya ulaşıyoruz.
Bir görüntüleme yöntemi var mı?
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Görüntüleme yöntemi eşliğinde yapıyorsunuz.
Çok profesyonel bir görüntüleme yöntemi eşliğinden ve iyi bir tecrübe isteyen bir şey.
Evet.
Yani hassas bir işlem bu. Ve fıtığın içerisine ulaşarak buraya bir enjeksiyon yapıyoruz. Bu enjeksiyon burada fıtığın bir anlamda geriye doğru çekilmesini, yani attığı fıtığı diskin geriye doğru çekmesini sağlıyor. Bu en önemli yöntemlerimizden birisi. Yani diske yaptığımız uygulamalar
Bu epidural enjeksiyon denen şey bu mu?
yok.
Bu başka bir şey.
Bu intradiskal enjeksiyon, disk içerisine yaptığımız enjeksiyon.
Evet.
Bu ikinci başlıkta topladığımız aslında fıtığın ana tedavilerinden birisi. Fıtığın içerisine yaptığımız girerek ya diske ya da direkt fıtığın içerisine ya yandan ya da yukarıdan girerek fıtığın içerisine yaptığımız, ki bu çok büyük bir tecrübe isteyen bir şey. Yani fıtığın ta içerisine doğal yollardan girebilmek. Yani bu bir beyin cerrahi tecrübesi isteyen bir konu. Ulaştıktan sonra ve orada olduğumuza emin olduktan sonra oraya muhtelif enjeksiyonlar yapıyoruz. Ve bu enjeksiyonlar bizim yerimize orada bir operasyon yapıyor, bir ameliyat yapıyor. Ve o ameliyat sayesinde o regresyon, yani o çalışma süresinde fıtığın gerilediğini zaman içerisinde görüyoruz. Mesela bir örnek vermek istiyorum bunun için.
Bakınız, bir boyun hastası, 35 yaşında bir diş hekimi. Tam böyle hastasıyla tedavi sırasında ağzında çalışırken, affedersiniz, eli hocam kolum koptu diyor. Kolum koptu. Bıraktım her şeyi, elimdeki bütün malzemeler düştü. Kolumu başıma koydum ve kurtarın beni. Hemen bir doktora götürdüler vesaire, acil ameliyat. Bakın MR'ı. Boyun bölgesine yandan bakıyoruz. Boyun bölgesine yandan bakıyoruz. İşte beyin bölgesi burası. Beyinden aşağı doğru siyah bir şey iniyor, görüyor musunuz? Bu işte beyindeki elektriği tüm vücuda taşıyan ana sinirimiz bu, omurilik. Tabii ne taşıyor? Can taşıyor. Güvenli bir şekilde inmesi lazım. Şu etrafındaki beyaz alanlar onun emniyet alanı. Bakın geliyor, geliyor, geliyor. Şurayı görüyor musunuz? Kıyamet kopmuş. Ne olmuş burada? Buradaki diskten kanala doğru bir kayma olmuş ve burada siniri altına almış. Bakın sağlıklı bir disk gösteriyorum. Sağlıklı bir disk böyle oluyor. İçi beyaz, etrafı siyah. Burada ne olmuş? Bakın kapkara. Görüyor musunuz? Kapkara ve burada fıtık patlamış. Hocam 5 gündür geziyorum. Belki 30-40 doktor gezdim. Ameliyat diyorlar. Fizik tedavi sana yapamayız. Ameliyatın olacaksın diyorlar. Hocam kurtar beni. Geldi. Biz tedavisini uyguladık. Bakın bu fıtığa direkt. Nerede o? 3 gün sonra işine döndü, o ağrılar rahatladı. 45 gün sonraki MR'ı. Yani ameliyattan kurtuldu. Mesela çok ciddi bir sonuç. Ameliyattan olmadan, evet, boyun bölgesi.
Ameliyat olmadan sadece boyuna yapılan enjeksiyonlarla kurtulmuş oldu. O zaman şunu sormak istiyorum.
Şu, çok özür diliyorum.
Ha, estağfurullah.
Burada sözünüzü kestim. Ben bunu da niye gösteriyorum biliyor musun?
Evet.
Dünyanın en büyük delili budur. Bakın objektif. Yani şimdi fıtık tedavisi oldum, ağrım kesildi. Ağrı kesilmiş olması fıtığın tedavi olduğu anlamına gelmiyor. Hocam 2 yıl önce ağrılarım vardı. Efendim şöyle şöyle tedaviler oldum. Ama 3 aydır yine ağrılarım devam etmeye başladı. Bir MR çekiyorsun, değişen hiçbir şey yok. Fıtık hala fıtık yerinde duruyor, sinir hala ezilmiş vaziyette orada duruyor. Dolayısıyla bu MR görüntüsü bizim açımızdan sinirin kurtulduğunun en büyük delili. Bu olmak zorunda. Bir fıtık tedavisinde MR'ın, yani fıtığın ne hale geldiğini, gerileyip gerilemediğini, sinirin kurtulup kurtulmadığını göstermek bence çok önemli bir konu.
Şimdi son 3 dakika içindeyiz.
Evet.
Türkiye'ye tabii sağlık turizmi kapsamında da pek çok hasta geliyor.
Evet.
Özellikle bel ve boyun ağrılarının, fıtıklarının tedavisi için, özellikle de ameliyatsız tedavileri için, regresyon tedavisi için hangi ülkelerden hastalar geliyor? Ve şunu da söylemenizi rica edeceğim, bir daha araya girmeyeyim diye.
Evet.
Yurt dışından gelecek hastalara ne önerirsiniz? Burada kaç günleri gidiyor? Onlara bir tatil programı gibi bir şey de aynı zamanda ayarlıyor musunuz?
Çok güzel. Harika. Ben öncelikle ülkemizde gurur duyuyorum her konuda. Yani sağlık turizmi, estetik konuları yapanlar var. Başka branştaki arkadaşlarımız. Hekimler olarak biz dünyadaki en kaliteli profesyonel hizmeti sunuyoruz. Sağlık hizmetine. Gerek ameliyatlı gerek ameliyatsız yöntem ve çok başarılı hekimlerimiz var.
Ben de kendi alanımda bu anlamda elimden geleni yapıyorum. Ve kendi alanımda söyleyeyim, Orta Doğu'da number one'ız, bir numarayız. İnanılmaz bir talep var. Ve boyun fıtığı, bel fıtığı olmayan ülke yok, olmayan hasta yok, olmayan hasta grubu yok. Yani biz nereye yönelsek oradan hastalarımız gelmekte. Avrupa zaten burada. Doğuya dönüyorsun Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetler, Rusya'dan hastalarımız. Yani dünyanın dört bir yerinden, Amerika'dan bile hastamız var, ne diyeyim yani. Bu muhteşem bir şey. Ben ülkemizle bu anlamda gurur duyuyorum. Havaalanından tutun da ayak bastığı andan itibaren uğurladığımız ana kadar gerçekten çok profesyonel hizmetler sunuyoruz. O açıdan hastalarımız buraya geldiğinde bizim açımızdan, çünkü bir ameliyat gerçekleştirmeyecek isek, tabii bazen şöyle oluyor, ameliyatsız tedavi için bize başvuru yapıyor ama buraya geliyor, ayağa düşmüş ya da bizim muayenelerimizde yapılan tetkiklerde mutlak ameliyat gerektiren hastalar oluyor. Hatta acil ameliyat aldığımız hasta oluyor vesaire. Eğer sadece ameliyatsız tedavilerimize uygunsa ve onu yapacaksak bize ayıracağı tabii otel karşılaması, transferi, oteli vesaire hepsini planlıyoruz. Arkadaşlarımız profesyonelce bu hizmetleri sunuyorlar. Bizim açımızdan 3 günlük bir tatil planı, bunu bir tatil olarak da görebilirler. Çünkü güzel olan şu, buradan çıktı denize bile girebilir. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bir yarası yok, bir izi yok. Ve burada 15-20 dakika gibi çok kısa sürede bu tedaviyi biz gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla tatil planlarında bozmadan ve bizler de onlara bu imkanı sunuyoruz. İstanbul'u gezme fırsatı sunuyoruz. Bir 3 gün bizi ayırmaları yeterli olacaktır. Genel anestezimiz yok, hastanede yatışımız yok, efendim kan tahlili vesairemiz yok. Sadece gebeliğin ilk 3 ayında biz bu tedavileri uygulayamıyoruz. İlk 3, onun haricinde uygulayamadığımız hasta grubu da yok. 7'den 77'ye birçok hastayı, hatta ameliyat olamayan, genel anestezi alamayan hastalar var. Yaşı ilerlemiş, yani ameliyattan çıkamaz denilen hastalar var. Bunlar açısından da son derece yüz güldürücü sonuçlar.
Operatör Doktor Fatih Kırar, çok teşekkür ediyorum. Bel ve boyun ağrılarının tedavisinde ameliyatsız yöntemi, regresyonu ve sağlık turizminde bunun da önemini ve yerini anlattınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.